Ben Çukurcalıyım. Çocukluğum aslında bu topraklarda geçti, burada geçti. Ama ne yazık ki 2000'li yıllar öncesinde biliyorsunuz çok sayıda köy boşaltıldı. Çok milyonlarca insan Türkiye'nin batısındaki metropollere göç etmek zorunda kaldı. O metropollere göç eden ailelerden bir tanesi de bizim ailemiz. Ve ne yazık ki çocukluğunuzda yarım kalan hayallerle hayalleriniz yarım kalıyor ve bir metropole sürgün ediliyorsunuz. Oralarda da bir asimilasyon politikasına tabi tutuluyorsunuz. Yine bir işsizlikte, açlıkta terbiye edilme durumu söz konusu. Tabii bunu kabul etmek mümkün değil. Çünkü her şeyden önce bir kimliğiniz inkar ediliyor ve kendi kimliğinizle sahiplenme adına başlayan zaten bu süreç siyasal alanda ister istemez sizi bu çerçevenin içerisinde tutuyor. Yıllarca da Ankara'da zaten gerek ailem gerek kendim bu siyasal mücadelenin içerisinde yer aldım. Gençlik faaliyetlerinde yer aldık. En son Ankara'da iki dönem il eş başkanlığı görevini sürdürdüm. Ve bu görevi sürdürürken kendi coğrafyama, kendi memleketime de milletvekili adayı olarak buraya geldim. Ve sonuç itibariyle nerede olursak olalım kendi dilimize de, kimliğimize de, kültürümüze de, doğamıza da bu siyasal mücadeleyi büyüterek devam edeceğiz. Mayıs dikkat ettiğimiz Colemêrg'de yani artık bu sisteme, özellikle AKP ve MHP faşizmine oy veren çevrelerinin de rahatsız olduğunu biliyoruz. Eğer bu gidişata dur demek istiyorsak, özellikle buradaki bu savaş politikalarına dur demek istiyorsak, Yeşil Sol Parti'nin parlamentoda çok daha güçlü bir temsiliyette, hem sayısal çoğunluğu da elde edecek şekilde orada olması gerekiyor. Bu nedenden peki bu parlamentoda yani sayısal çoğunluğu elde etmenin önemi nereden geliyor? Elbette ki bugün parlamentoda muhtemelen iki siyasi blok oluşacak ve bu iki siyasi blok parlamentodan geçireceği bütün kanun tekliflerinde bizlere gelmek zorunda kalacağız. Bizler de eğer o kanun tekliflerinde bir antidemokratik bir tutum varsa ancak onların düzeltilmesi karşılığında o kanunların parlamentodan geçişini bizler sağlayabileceğiz. Yani anahtar, bizim anahtar Yeşil Sol Parti'nin anahtar durumu buradan geliyor.